Ananas yemenin vajina kokusunu güzelleştirdiği doğru mu? Özellikle sosyal medyada son zamanlarda yer alan bu iddianın gerçeklik payı nedir? Buna bilimsel açıdan bakmaya çalışalım. Ananas şeker ve enzimler içeren bir meyvedir ve bu tarz meyveler çokça tüketildiğinde vücut salgılarında koku değişikliği hissedilebilir. Vajina ise asidik yapıda olan ve kendine has florası olan bir organdır ve kendi kendini temizleme özelliğine sahiptir. Vajinada kötü koku varlığında mutlaka akla bakteriyel enfeksiyon gelmelidir. Yani vajinanızda kötü koku hissediyorsanız enfeksiyon olabilir ihtimaline karşı bir kadın doğum uzmanına muayene olmanızda fayda vardır. Ananas yemek bu durumu maalesef düzeltmeyecektir. Ananas elbette ki faydalı bir meyvedir ve özellikle adet öncesi ödeminizi atmada, bağışıklıkta ve sindirimde güzel faydaları mevcuttur. Ama vajinanızda kötü koku varlığında aklınıza mutlaka enfeksiyon bulgusu gelmeli ve bir kadın doğum hekimine başvurmalısınız. Ananası da keyif amaçlı tüketebilirsiniz.